Sevgili seyirciler, tiyatro festivali devam ediyor. Festival kapsamında seyirciyle buluşacak yepyeni bir oyun. İkinci Katın Fü adlı oyunu ve biz başrolleri paylaşan sevgili Serra Yılmaz ve Deniz Türkali ile birlikteyiz. Yayının başında Justin Timberlake'in konserinden görüntüler ekrana geldi. Tahmin ediyorum o konser görüntülerine seyircimiz bakarken biz de burada bir küçük konser <laughs> deneyimi yaşadık. Çok da sıcak oldu. Fonda çalan bir şarkıya hem Deniz Hanım hem Serra Hanım çok güzel eşlik ettiniz. Dolayısıyla sahnede ilk kez buluşuyorsunuz ama zaten arkadaşlığınız muhakkak eskiye dayanıyor ama zaten böyle aranızda bir enerji oluşmuş. Siz anlatın, provalarda neler yaşanıyor? Zordur Serra Hanım'la <laughs> prova yapmak.
Prova yapmak zor değil.
Evet.
Bir kere prova yapmak mümkün değil.
Sevmiyor Serra Hanım.
<laughs> Nefret ediyor.
Provadan çok hoşlanmam.
Yani ben de bir prova sapığıyım. Ben de ya 6 ay prova yapayım, bir gün oynayayım, razıyım. Ama prova delisiyim.
Ben de bir gün prova yapayım, 6 ay oynayayım, razı.
Ha, ben bu kadar yetenekli bir oyuncu <laughs> değilim tabii.
Peki bu güne nasıl gelindi? Aşağı yukarı geride bir 3 hafta varmış, onu öğrendim.
Evet, yani aşağı yukarı 3-4 haftadır çalışıyoruz ama Serra'yı yakalayıp zorla sahneye çekiyoruz. Ondan sonra zaten bir hafta gitti Londra'da ödüller aldı biliyorsunuz artık.
Güzel de bir bahanesi vardı.
Her zaman, her zaman.
<laughs> Her zaman.
Zaten Allah artırsın, ödüllü bir arkadaşımızdır biliyorsunuz. <laughs>
Severek takip ediyoruz.
Ailece severiz, beğeniriz, takdir ederiz.
Ailece severek.
Serra'yla tabii ki çalışmak aslında çalışsa çok eğlenceli.
Evet.
Çalışmadığı zaman da çok eğlenceli. Yani zaten Serra'yla hayat çok eğlenceli, çok hoş. Bir de en yakın arkadaşlarımdan biri olduğu için onun hakkında konuşmak hem çok kolay hem çok zor.
Çok kolay konuşuyorsunuz, ben farkındayım. Yüzüne <laughs> çok güzel söyleyebiliyorsunuz.
Abi, o bir ama dostum o benim.
Ama bizim çok
Arkadaşlık bu işte.
Bizim ya
eski yani.
Evet.
arkadaşlık, biz dostuz, birbirimizin yüzüne söyle,
Çok hoş.
Tabii.
arkasından konuşacak halimiz yok artık.
Harikasınız, harikasınız.
<laughs>
Şimdi o zaman oyundaki Füreyya ve Münevver'i de aslında böyle sohbet ederken biraz tanımış gibi oldum ben. İki kız kardeşi oynuyorsunuz ve Füreyya büyük olan abla, kız kardeşi Münevver.
Abla, evet.
O zaman biraz bana oyundaki karakterleri anlatır mısınız?
Ben çok konuştum, sen anlat biraz.
Şöyle söyleyeyim, ben Münevver'i anlatayım.
Tamam.
Fü de Füreyya'yı anlatsın.
Tabii ben de Fü'yü anlatayım, Füreyya'yı.
Kısaca Fü ve Mü diyorum.
Evet, birbirimize Fü diyoruz.
Fü mebü diyoruz.
Güzel.
Münevver biraz Füreyya'nın altında ezilmiş bir kardeş. Genelde daha küçükler şımartılır. Ama hep özenmiş ablaya. Abla gibi olmak istemiş, pek olamamış belli ki. Zaman zaman o abla gibi olamamış olmanın arada bir minik minik kılçıklı böyle intikamları, yani yan yana yaşayan insanlarda sık sık olduğu gibi, kardeşliğin temelinde de olduğu gibi o tür intikamlar da almıyor değil.
Ha. Kardeşliğin temelinde de vardır.
Ama işte kocası terk etmiş, oğlu uzakta yaşamaya gitmiş. Oğlan annesi dolayısıyla oğluna çok düşkün ve onu çok arıyor, ona katkıda bulunmaya çalışıyor ama oğlundan çok fazla beklediği şekilde karşılık alamıyor. Ablayla yaşıyor. Abla daha deli dolu, biraz daha çılgın
Biraz daha çılgın, öyle mi?
Tamamıyla zır.
ve emlakçılık yapıyor. Yani daha önce çalışmış olabilir de olmayabilir de, önemli olan o değil ama hayatını kazanmak zorunda, yani daha çalışmak zorunda olan bir kadın. O yüzden de biraz buruk ablaya, çünkü abla her ne kadar bir herhalde muhtemelen babasından falan bir emekli maaşı alsa da yine de bir yük yani ablaya bakmak gerekiyor. İşte para yetiştirmek gerekiyor. Bakıcı tutmak gerekiyor. Yani biraz başının belası ama Türkçe'de bir laf vardır ya, kardeş bu, et tırnak ne atılır ne satılır derler.
Doğru.
Öyle bir abla.
Evet, Süreyya aslında yetenekli bir kadınmış. İyiye açık bir kadınmış, güzele açık bir kadınmış ama hayat çeşitli nedenlerle, aile nedeniyle, kendi huysuzluğu nedeniyle. Çünkü gençliğinde güzel ve alımlı ve akıllı bir kadınmış, hoş bir kadınmış ama sonradan bütün bunlardan vazgeçmiş. Bir de karakteri çok parlak değil.
Ha.
Yani kötü bir kadın değil ama inatçı, tutturaklı, böyle bir kadın. Dolayısıyla o istediği yere gitmemiş. Gitmemenin hırsını da anladığım kadarıyla çevresinden almış. Onun öcünü biraz çevresinden almış bir kadın.
Geçmişten gelen bir hikayesi var anladığım kadarıyla.
Geçmişten gelen bir hikayesi var, onu söylemiyorum.
Evet.
Gelenler şey yapsın, görsün diye.
Ama öykü bu hikaye üzerinden gelişiyor diye anladım.
Yani bir miktar evet. Yani o hikayede aslında çok derinden etkilemiş olmasına rağmen o hikayede öfke duyuyor. Bir yandan canı çok acıyor ama öfkesi de var. O hikayeye öfkeli, hayata öfke, fakat bir yandan da komik bir kadın. Yani karanlık değil kadın.
Çok komik.
Ha.
Domuz, inatçı, huysuz, nalet ama karanlık değil. Yani eğlenceli bir yanı.
Bir o kadar da eğlenceli anladım. Şimdi tabii bu iki yalnız kadının, ben öyle anlıyorum.
Öyle bir karakter.
Yani bir arada tutunma mücadelesi belki de.
Evet. Bir açıdan
Ve
Evet.
evet.
yine hikayenin bir yerinde ikiliye bir başka kadın daha katılıyormuş.
Bir çift.
Bir çift mi katılıyor?
Evet. Şöyle bakıcı olarak gelen genç bir kadın ve onun sevgilisi. Bize katılmıyorlar ama bu iki hayat paralel olarak gösteriliyor.
Hani orada iki kuşak da temsil ediliyor gördüğüm kadarıyla.
İki kuşak, aynen. O iki kuşağın üzerindeki de özellikle kızın üzerindeki bu iki kardeşin etkisini görüyoruz.
O güzel. Şimdi aslında belki oyundan çıkarımla ama birebir Serra ve <laughs> Deniz'e de sorabilirim. Sadece Füreya ve Münevver'e değil. Tecrübenin gençlere söylemek istediğine kıssadan hisse var mı bu anlamda söyleyeceğiniz?
Yok, öyle bir şey ben düşünmüyorum açıkça. Oyunla ilgili diyorsunuz değil mi? Ben zaten böyle bu tür şeylere çok inanmam.
Öyle mi?
Yani evet, yani bir oyun, mesaj, bunlar bence lafı güzel.
Nasihat, öğreti.
Bir oyun seyredersiniz, o oyun sizde bir şey bırakır. O herkeste de başka bir şey bırakır. Bazı insanda da hiç unutur geçersiniz. Bana da olmuştur. 1000 tane oyunun içinde hatırlamadığım olmuştur. Bir yerinizde bir şeyler kalır. Onu siz geliştirirsiniz. Yoksa öyle mesaj verdim bilmem, yani bu kadar mesaj sonunda da halimizi görüyorsunuz.
Kimsenin mesaj aldığı yok öyle gözüküyor.
<laughs> Yani ben o mesaj hikayesine hiç inanmam. Ne oyunda inanırım, hatta ne de hayatta çok fazla inanırım. Daha geniş kapsamlı, daha farklı bakmak lazım diye düşünüyorum.
Hepimiz kendimiz yaşayarak kendi doğrumuzu bulma çabasındayız.
Öyle almak düşünüyorum.
Zaten genelde de bir kulaktan girer öbüründen çıkar bu iş böyle.
Evet ama yani bir şey söyle.
Vallahi kimse bir başkasının tecrübesinden yararlanamıyor
Hele
Değil mi?
hayatta.
kuşaklar hiç yararlanmaz yani haklı olarak.
Yani tecrübe aslında sırtımızda olup belki geçmişi aydınlatan bir şey. Yani bir başkasına yol göstermesi mümkün değil. Herkes kendi tecrübesini yaşıyor. O tecrübeden de ders almayı ya öğreniyor ya öğrenemiyor.
Çoğu kez öğrenmiyor. Bir de
Ya da bir tecrübeden ders almak ne demektir? Yani işte fıkra var ya,
aynı fikirde.
Ne?
Temel idama mahkum
Ya.
Evet, bu bana iyi bir ders.
olmuş. Bu bana iyi bir ders oldu demiş, o kadar.
İşte bu kadar. Hayır, bir de şöyle bir şey var. Sizin tecrübelerinizle yansıttığınız şeyler çok kesin doğrular olabilir. Ama o insanın önünü kapatıyorsunuz, serüven yaşamasını, yanlış yapma serüvenini de engelleyebilirsiniz. Çünkü hakikaten genç insanların ya da daha yaşı ilerlemiş insanların hata yapabilmesi gerekli. Hata niye yapmayalım ki?
Evet. Hata olmasa gelişme olmaz diye düşünüyorum.
Yani
Tabii ki.
yani olmaz tabii ki. Bir de yani kesinlikle bir de o serüveni yaşamak lazım.
Bu payın hep bırakılması lazım. Evet.
Acısıyla tatlısıyla hayatı yaşamak lazım. Yoksa ben sana söylüyorum böyle yap böyle yap. Ki hayat aslında yani egemen ideoloji onu öğretiyor. Büyü, okulunu bitir, aile kur, ihtiyarla, ihtiyarla.
Üretken ol, üretken ol, üretken ol.
Biz sömüreceğiz çünkü.
Bırak biz seni sömürelim.
Bırak ki sömürelim.
Evet.
Yani çalış, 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 çalış. Ha işte ondan sonra öl, öl.
Ondan sonra geçinemeyeceğin bir emekli maaşıyla Ölümü bekle.
Sadece ekonomik olarak da değil. Ruhunu sömürüyor bu ideoloji.
Ya da hayatta kendim için ne yaptım, kendi adıma ne yaptım sorusuyla ölüp gitmeyelim.
Ne yaptım sorusu.
Aslında <laughs> benim de hep düşündüğüm budur. Şimdi ben oyuna geri dönecek olursam Murat Mahmut Yazıcıoğlu'nun yazdığı, Sami Berat Marçalı'nın yönettiği bu oyun ve yepyeni bir oyun.
Evet. Evet.
Sizin bu oyunla ilk buluştuğunuzda düşünceniz ne oldu? Sonuçta ilk kez de aynı sahnede buluşuyorsunuz. Bu size ne hissettirdi? Arkadaşlık, dostluk bir yere kadar, iş başka bir şeydir. Nasıl düşündünüz ilk anda, nasıl hissettiniz?
Bana geldiği zaman bu oyun zaten ben Sami de bana şey dedi. Münevver'i de Serra oynar mı dedi. Ben çok istiyordum. Ben çok beğendim okuduğum zaman. Tabii ki üzerinde çalışılacak bir şey vardı. Ham haliyle değil. Ama Serra'ya söyledim. Ya gel şunu birlikte oynayalım. Çok güzel bir, yani çok güzel olabilecek bir oyun diye. Serra da okudu. Aynı şeyleri düşündük. Yani üstünde biraz çalışılması, kalem oynatmak
Biraz kalem oynatmak gerekiyordu, biraz
Ha, öyle bir dokunuş.
gerekiyor diye. O zaten sahnede de değişiyor tabii.
çalışmak gerekiyordu. Oluyor.
Yani provalarda oluyor tabii, olmaz mı?
Doğaçlama oluyor muhakkak, değil mi?
Tabii. Yani doğaçlama oluyor, değiştirme.
Doğaçlama oluyor. Bir de epey kavga ediyoruz. Kavga sahnelerinde özellikle oluyor tabii.
Ha bir de çok güzel kavga ediyoruz. Tabii.
Hep dinamik. Hep dinamik.
Tabii, tabii, tabii. Ama biz oyuncuyuz, hep dinamik olmak zorundayız zaten.
Bakalım. Ne güzel. O da güzel yanı. Evet, başta da söyledim. 30 ve 31 Mayıs'ta Tiyatro Festivali kapsamında seyirciyle buluşacak oyun. Üsküdar Tekel sahnesinde oynanacak.
Evet, Üsküdar Tekel sahnesi.
Sonra sezonda devam edecek bildiğim kadarıyla.
Evet, ikinci katta Karaköy.
Bir de 4-5'inde
Ha
Ha evet, bir de
de Haziran'ın.
4-5'inde Haziran, 4-5 Haziran'da yine ikinci katta Karaköy'de iki oyunumuz var aynı şekilde.
tamam. Böylece duyurmuş oluyoruz.
Evet.
Takipçileri zaten tahmin ediyorum şimdiden not aldı. Tabii ikinci katın tiyatro festivalinin mekanlarından biri olduğuna da vurgu yapalım.
Evet.
Özellikle benim çok hoşuma gitti. İlk defa adını duyuran yeni tiyatro toplulukları oyunlarını sergiliyor. Bu da çok hoş bir yanı.
Evet. Çok.
Ve açıkçası geçen günde başka bir vesileyle konuştuk. Şimdilerde böyle bir apartmanın üst katında, küçücük bir odada veya ikinci kattaki sizin beşinci kat ama açıkçası böyle yerlerde tiyatro yapma çabası var. Gençler alternatif işlerle seyirci karşısına çıkıyor. Seyirci bunları takip ediyor. Hani bana çok umut veren yanı gibi geliyor ama siz işin içindesiniz. Nasıl hissediyorsunuz?
Aynen. Beni çok mutlu ediyor. Türk tiyatro, yani Türkiye'deki tiyatro, Türkiye'de yapılan tiyatro bana sorarsanız altın çağını yaşıyor. Ve bu gençler, bu yeni alternatif arayan, farklı olmaya çalışan, araştıran, okuyan, yeni yetinmeyenler. Yani genç derken ben yaşı küçük olanlardan söz etmiyorum. Yani kafası genç olan insanlardan oluşan gençlerden söz ediyorum. Yetinmeyen, oldum demeyen, hep merak eden, hep araştıran bu genç insanların bir aradaki arayışı, Düşe kalka, doğru yanlış yapa yapa yani tiyatroya, Türkiye'deki tiyatroya çok şey kattılar.
Evet, bu dışarıdan izleyici olarak bana böyle geliyor.
Çok şey kattılar.
Sizin de böyle söylemeniz doğrusu memnuniyet verici.
Aynen. Aynen.
Tabii yalnız tiyatroyu değil, sizle konuşurken hem tiyatronun hem sinemanın her ikiniz için de ağırlıklı ya da eşit ağırlıklı olduğunu düşünürüm hep. Bilmiyorum, siz de öyle hissediyor musunuz?
Serra için sinema daha önemlidir.
Sinema daha mı ağır?
Benim için biraz daha sinema ağırlıklı, tiyatro Deniz için daha ağırlıklı.
Benim için tiyatro.
En son bir kez daha tebrik ediyorum.
Çok mersi.
Londra Türk Filmleri Festivali'nde onur ödülü aldı Serra Yılmaz.
Evet, evet.
Yaş kemale erdi ama bundan mutluyum dedi. Ben de o yanınızı çok seviyorum. Gerçekten gurur veren yanı. Bu arada tabii sinema demişken Nuri Bilge Ceylan'ın Altın Palmiye'yi kazanmış olması Cannes Film Festivali'nde hepimizi memnun etti.
Memnun etmek ne kelime?
Ne ki?
Uçurdu.
Uçurdu,
Uçurdu.
Uçurdu.
sevinçten havalara uçtuk.
Evet.
Uzun zamandan beri ilk kez güzel bir haber aldık.
Evet, bu karanlık günlerde uçtuk.
Ve yani biz o kadar uçtuk ki ayrıca yurt dışından sürüyle sinemacı olsun olmasın arkadaşımdan bana bile kutlama geliyor.
Evet.
Bugün bile bir sürü mail aldım. Yani o kadar sevindim ki tüm ekibi buradan da tekrar canı
Evet, evet.
Kutluyorum canı gönülden.
gönülden kutluyoruz, teşekkür ediyoruz ayrıca bu sevinci bize yaşattıkları için.
Teşekkür, hem de nasıl, hem de nasıl teşekkür ediyoruz. Çünkü çok karanlık günlerde bir laf vardır. Hiçbir zaman göründüğü kadar karanlık değildir gece diye.
Evet.
Nuri Bilge Ceylan ve ekibi bize bunu kanıtladı, bunu gösterdi. Evet, hiçbir zaman o kadar karanlık değilmiş meğerse. Sağ olsunlar, yaşasınlar çok.
Evet, tüm ekibin ellerine sağlık. Evet, böyle bir yanı var. Hepimiz çok mutlu olduk ve böyle bir mutluluğa da ihtiyacımız vardı gerçekten.
Aynen, aynen.
Onu kabul ediyorum.
Aynen.
Geçen gün bir arkadaşla konuşurken şöyle tarihe kalmak diye bir şey konuştuk. Bazı insanlar tarihe kalır, hakikaten kalır ama lanetle anılarak. Bazı insanlar da işte böyle gururla hatırlanır. Ve bu gerçekten çok büyük gururumuz, çok büyük mutluluğumuz bizim.
Üstelik sessiz sakin.
Evet, evet.
O yanını da söylemeden geçemeyeceğim. Çünkü bu bir anda gelmiş bir başarı değil. Peyderpey. Aslında ilmik ilmik dokudu denir ya, Nuri Bilge Ceylan böyle bir çaba sarf etti.
Aynen öyle, aynen öyle.
Bilmiyorum ne düşünüyorsunuz? Sinemamız adına da çok önemli bir gösterge midir?
Tabii mutlaka.
Yoksa acaba biraz da münferit bir çabanın sonucu mudur o kısmında?
Yo, ben sinemamız için de çok önemli
Öyle mi?
Bence de.
olduğunu düşünüyorum. Öbür arkadaşlarımızı mutlaka, yani Nuri Bilge'nin bu başarısı hakikaten hepimiz için çok çok büyük mutluluk. Ama mutlaka o kadar ödül almasak da bizim çok değerli genç, orta yaş, yaş.
Evet.
Bir de şunu unutmamak lazım. Yeşilçam olmasaydı bugünkü sinema olmazdı.
Değil mi?
Usta yönetmenlerimizi de unutmamak lazım. Ama bunlar tabii ki bir bütün, yani bir mirasın üzerinden gelişen harikulade başarılar.
Bu bir birikim ve 100. yıl diyoruz. Çok da anlamlı o yüzden.
Evet.
Bir kez daha onu da vurguluyoruz.
Evet.
Bu arada yurt dışında gerçekten çok sayıda yönetmenimiz ödüle layık görülüyor. Yurt dışında artık çok daha fazla festivalde Türk sinemasının varlığı var. Hani tamamlarken Serra Yılmaz'a da öyle sorayım. Londra'dan da döndüğü için belki. Oradan bakışta belki Fransa'yla da bu kadar ilişkileriniz kuvvetli olduğu için sorabilirim. Sonuçta Cannes'da Fransız sinemasının çok etkin olduğu bir mecra ayrıca.
Tabii ki, tabii ki.
Ne hissediyorsunuz dışarıdan bakıldığında Türk sinemasına?
Valla dışarıdan bakıldığında giderek daha çok ilginç örneğin çıktığı bir sinema olarak görüldüğünü düşünüyorum. Tabii ki bu tür büyük ödüller, yani işte yıllar önce 30 küsur yıl oldu Yılmaz alalı, Yılmaz Güney alalı.
Evet.
O zaman ben şöyle bir şey söylüyordum. Yılmaz Güney'in böyle bir ödül almasının sinemamıza büyük bir katkısı oldu. Türkiye'de sinema yapıldığı konusu en azından bir aydınlandı. Yani böyle bir ülke var, bu ülkede de sinema yapılıyor. Ama bir de beklenti oluşturdu.
Evet.
Yani çok daha feodal bir düzenin yansıması konusunda bir beklenti oluşturdu. Şimdi giderek o beklenti kalmadı.
Hı.
Yani ben 1987'de Ömer Kavur'un Anayurt Oteli ile Venedik Film Festivali'nde ana yarışmada yarışırken bize basın mensuplarının büyük bir kısmı hafiften ya bu kadar psikolojik film yapmak da tam sizin işiniz değil dercesine yaklaşıyorlardı.
Hı.
O da ortadan kalktı.
Hı.
Yani artık Türkiye'den her çeşit filmin gelmesini doğal karşılıyorlar. En azından o tür ön yargıları kırdık diye düşünüyorum.
Bu da aslında işte o çeşitliliğin ve üretimin sonucu.
Çok önemli bir şey. Aynen.
Biz de bunları memnuniyetle konuşuyoruz ve duyuruyoruz. Çok teşekkür ediyorum ben katıldığınız için.
Biz teşekkür
Sağ olun.
Tiyatro sahnesinde buluşmak dileğiyle diyelim.
ederiz.
Yeni projeleri de konuşacağız.
Tabii ki.
Var mı hemen somutlaşan?
18'inde konserim var.
Öyle mi bekliyorum?
<laughs>
<laughs> Evet.
Benim de hemen ardından bir kadın filmi var. Toz Bezi, yönetmeni Ahu Öztürk.
Evet. Ha, evet, onu, evet, evet.
Onda ufak bir rol oynuyorum.
Hı hı.
Sonra da bir ihtimal işte Fransa'da bir uzun metraj var.
O zaman takip edeceğiz çünkü Fransa biraz daha ilgi odağı Serra Yılmaz için. Şu günlerde öyle hissediyorum. <laughs> Keyifle takip ediyoruz. 18'inde konser.
18'inde konser Topağacı'nda, Nişantaşı Topağacı'nda Mahalle denilen bir lokalde bir konserim var.
Evet.
Dot'ta bir ay önce bir konser verdim.
Hı.
O çok iyi geçti. Beklentimin de üstüne geçti. Serra da bir şarkı söyledi.
Ne güzel.
<laughs> Şimdi öyle bir bu konserleri sürdüreceğiz zannediyorum. Böyle işte.
Çok güzel. Hep güzel haberler verdik. Böyle de olsun.
Evet.
Elinize sağlık. Size kolaylıklar diliyorum.